Ne ara arkaya düştü yine amına koyayım. Bu önümüzdeydi oğlum. Ben zaten bunun arkasındaydık amına koyayım. Bu trafik beklenir mi lan? Düşünsene oğlum, arabadasın, anasını satayım, al. Milyonluk araba, Mercedes. Bekliyorsun birader. Bugatti'nin olsa ne olacak oğlum? Aha bekliyorsun işte. Trafikte Bugatti'nin olsa bile kamyonla aynısı. Bence öyle. Hindistan'da gibi hissediyorum kendimi amına koyayım. Bu ipneyi de bilerek geçmiyor. Salak salak önüme atladı az önce. Yine atlar diye geçmiyorum amına. Bir yerlerden geliyordu ama ben bunun önündeydim. Bir yerlerden geliyor tak önüme geçiyor. Mesela şu arada yok. Zınk diye yanıma geliyor. Bakmıyor da sağına soluna beyinsiz. O yüzden geçmiyor. Vuracağım kafasına amına koyayım. Ya görüyorsun değil mi? Şimdi sadece önünde değil aynada bak. Yarak.
Allah! Gerçek eğlence!
Allah! Gerçek eğlence!
Allah gerçek eğlence. Gerçek eğlence son buldu. Vallahi vuracağım şapla amına koyayım ya. Yara aman abi. Bak buradan da bir yerden atlarsan harbi amına koyarım seni lavuk. Sinek kaynıyor yani. Geç amına koyayım. Böyle bakacağım birader. Gerekirse duracaksın amına koyayım. Lök diye atlıyor orası çocuğu. Bu da kornaya basıp duruyor amına koyayım. Gay misiniz oğlum? Kornaya basıyorsunuz aradan geçerken. <laughs> Bak hem kafanla kontrol edeceksin hem aynadan bakacaksın birader.
Bak görüyor musun? Aynadan gidiyorum. Çek de bir kere. De böyle yani.
Conta yakmış. Conta yakmış. Ben biliyorum tamir edeceğim. Tamir edeceğim ne amına. Anlarım. Conta yakmış. Hararet yapmış conta yakmış. Motor inecek. Ustaya götür bak. Direkt sana söyleyeceği tek şey karşı motor inecek. Millete salça olsam mı ya? Abla dur gideyim. Abla abla.
Rocco buradan tekerde geçiyor. <laughs> Hadi. Hadi. Gördün mü bak. Aslanım benim. Patlayacak ama. <laughs> Amına koyayım çıldırdım, kafayı yedim ya. Bu ablayı arkadan vurmuşlar. Sürtmüşler. E geçeceğim mi? Geç hadi. Ha? Hoppa. Güneşe bakmaktan geberdi gözlerim. Şiir söyleyeceğim sandın değil mi? Aa. Ne oldu oğlum, trafikte bekliyorsun? Abi dur geçeyim. Fakir abi. Abi 4, abi 4, abi 4. La oğlum hadi bir geç. Kadınmış. Düşmanım şu kadın sürücülere ya. Adayı geldin mi? Abi pip pip. Pip pip dayı. Hadi ben şuradan bir sağa kaçayım. Sinyal vereyim. Hadi. Yardır yürü. Hadi. Arabaya bakayım. Anlamıyor ki arabadan fakir birader ya. Hadi oğlum. Hadi. Oğlum egzozdan kırbaçlama sesi geliyor lan. Amına koyayım. Ulan egzozun şeyi çıkmış. O ses yapıyormuş. Ben de diyorum kırbaç sesi ne alaka amına koyayım. Ya sizi. Bu videoyu da öylesini çekiyorum ya. Atacağım ama YouTube'a. Sohbet muhabbet trafikte. Evet, iyisin.
Aga bilmiyorum, benim kitle çok değişik bir kitle ya. Bir var bir yok. Bir gün geliyorlar, bir gün gelmiyorlar. Garip bir şey yani, anlamış değilim. Daha tam oturmadı zaten. Ama oturunca ne olacak bilmiyorum. Hani ben otursun oturmasın ben yine aktif atacağım ya video. Hani şey yaptıkça bakalım. Kafa sallıyor mu? Hadi bakalım. Çok sallamıyor. Oğlum bu trafik ne ya? Trafiksiz yolda gidemedim bugün anasını satayım. Amına koyayım bu ne ya?